Herkese merhabalar. Sizlere Tarsus'tan sesleniyoruz. M D Dekorasyon Sigorta ve Limited şirketine de konuk olduk. Yanımızda da işletmemizin sahibi Mustafa Bey var. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Ee, öncelikli olarak Mustafa Bey sizleri kısa bir tanıyalım.
Ben Mustafa Dündar, M D Dekorasyon Limited şirketinin sahibiyim. Dekorasyon işleri yapmaktayım. Sigorta, kasko,
Dekorasyon alanında peki verdiğiniz hizmetler neler?
iç dizayn, dış dizayn, ev tamilatı, tadilat, o konularda yardımcı olmaktayım.
Aklımıza gelen A'dan Z'ye her şekilde hizmet vermektesiniz.
Evet.
Peki sigorta alanında da hizmet veriyorsunuz. Biraz ondan da bahsedelim.
Araç herhangi bir kasko, kazaya karşı bir sigorta durumunda kazaya karşı sigorta karşılanmakta. Araç herhangi bir hasar ya da maddi bir şey olduğu zaman kasko bunu karşılamak şeyinle anlaşmalıyız.
E, Tüm e, şirketlerle anlaşmanız var zaten.
Evet.
Müşterimize en uygun fiyatta yardımcı oluyorsunuz.
Evet. Evet.
E,
Uçak bileti mesela herhangi bir yolcu acil durumuna gitmek istediğinde dimdirek bizim M M G sayfamızdan, uçak bileti sayfamızdan alabiliyor.
e, uçak biletine kadar her şeyi sizlerden, yani bütün hizmetleri alabiliyoruz. Tek şirketsiniz ama üç işi birden yapabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
E, peki bizler size nasıl ulaşabiliyoruz? Nasıl iletişim sağlayabiliyoruz?
M D Dekorasyon Limited şirketi yazdığı zaman zaten dimdirek bizim sayfamızda numaralarımız mevcuttur. Müşteri hizmetlerimiz en kısa sürede yardımcı oluyorlar zaten.
Peki ofisiniz Tarsus bölgesinde nerede?
Mersin Tarsus ilçesine bağlı Tısolu Pasajı üçüncü kat üç yüz beş nolu katta M D Dekorasyon Limited şirketi.
Buraya da gelerek sizlere danışabiliyoruz, bilgi de alabiliyoruz.
Evet.
E, peki ben sizlere çok teşekkür ederim ama son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Tavsiye ederim M D Dekorasyon Limited şirketini. Çoğu insan sayfalarımızda var zaten, kontrol edebilir bizi zaten. Biz müşteriye hizmet memnuniyet açısından müşterimize giderine herhangi bir masrafını her şeyini karşılamak isteriz sigorta makara.
En iyi hizmeti zaten sizler burada veriyorsunuz.
Evet.
Peki ben sizlere çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bizleri de çok güzel ağırladınız.
Ben teşekkür ettim size.
Çok sağ olun. Evet efendim, Mustafa Bey'le de konuştuk. E, kaliteden, müşteri memnuniyetinden asla ödün vermiyorlar. E, Mersin Tarsus bölgesinde de hizmet vermekteler diyoruz ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Hoşça kalın.